Scudetto yarışından yeni sezonun ilk bölümünden herkese merhaba. Mücahit ve Murat'la birlikte yeni sezona başlıyoruz. Ve artık bundan sonra Scudetto yarışında her hafta düzenli olarak e, sizlerle buluşturuyoruz. E, ligden önce, lig başlamadan önce küçük bir değerlendirme yapmak istedik. Malum cumartesi günü lig başlıyor. E, yeniden yoğun maratona başlıyoruz. Öncelikle hoş geldiniz. Umarım iyi bir tatil geçirmişsinizdir ikiniz de.
Hoş bulduk.
<laughs> Adam gülüp abi. Diyorsun şampiyon gibi yaşadık tatilimizi.
Yoli on fire. Nasıl kapattıysak öyle açalım hocam.
Peki Milan kaldığı yerden devam edebilecek mi Murat? Hadi öyle sorayım sana.
Is on fire. Yoli on fire. Yoli on fire.
Şampiyon Milan kaldığı yerden devam edebilecek mi? Ne bekliyorsun Milan'dan bu sezon?
Edecek hocam, edecek. Geçen sene Scudetto yarışını ara ara yapıyorduk. Ara ara üzüyorduk Mücahit'i. Bu hafta, bu yıl her hafta üzeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ya vallahi e,
Nasıl değerlendiriyorsun bu sezon Milan'ın? Ne bekliyorsun?
değer, ya, ya değerlendirmek için değerlendirmek için önce hani iki buçuk ay oldu aşağı yukarı.
Beklentilerin nedir?
Yani sizleri de özledik. E, yazın takip ettik. Mücahit Hoca'yla e, Atahan güzel sohbetler oldu. E, transfer dönemlerini güzel takip ettim. Artık e, her hafta Scudetto yarışının olması da güzel bir haber. Yani e, Mücahit Hocam'a selam, selam olsun. Evet, şampiyon e, şöyle söyleyeyim.
Selamlar.
Yani kadroya baktığım zaman kadroda bir değişiklik. Yani Romagnoli yok ama Romagnoli yerine artık Kaya'nın iyileştiğini ve yine bir stoper alacağını düşündüğüm için sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Kessi'nin sorunu da aslında e, Kessi'den daha büyük sorunu bizim geçen sene yedek kulübemiz zayıftı. Ve bu sene hani Adli, Pobega gibi isimler yedek kulübesini güçlendirdi. Evet, e, Kessie gibi bir oyuncu her takım var. Kessie çok güçlü. Orta sahada Milan'ın tamamen tankıydı. Ama e, bu sene ben Milan'da biraz daha farklı bir oyun stili bekliyorum. Geçen sene Milan e, savunmada sağlam duran ve geçiş oyunu iyi oynayan bir Milan vardı. Bu sene daha çok topa hakim, rakibi kendi sahasına sıkıştıran bir Milan olacağını düşünüyorum. Yani e, o yüzden de pas kalitesi daha iyi olan bir Bennacer Kessie'nin e, yokluğunu hissettirmez bize diye düşünüyorum şahsen. E, şampiyonluğda en büyük favorim Milan hocam.
Peki sence Milan sezonu hazır mı? Ee, nasıl görüyorsun?
Hazır.
Hazır sadece işte dediğim gibi orta sahayla bir stoper transferini yaptığımız zaman kadro olarak da e, antrenman olarak da takım ligi hazır olduğunu düşünüyorum. Sadece şu anda e, bir sağ, defansif bir orta saha bir de yedek bir stoper lazım o şekilde.
Özgüveni de zaten var takımın artık. E, yeter ki o özgüvenle rehavete girmesinler diyelim. E, Juventus'a geçelim o zaman Mücahit. E, daha Milan'da nasıl Milan'ı daha konuşacağız. E, sen Juventus'u nasıl görüyorsun durumunu? Sezon hazır mı? Transferleri bol bol konuştuk. Çok giden gelen e, gündemi hareketli. Ama sezon hazırlığına da aynı şekilde e, düzgün yapabildi mi transfer dışında?
Yani Juventus sil baştan e, takım kurdu. E, geçen sene az takımda on birdeki neredeyse oyuncuların yarısını gönderdi ki bunlarda çok kilit oyuncular da vardı. De Ligt gibi, Dybala gibi. E, geçen senenin çoğunda oynayan sakatlıktan, sakatlıklardan dolayı oynayan Bernardeschi vardı. Chiellini vardı. E, bayağı bir oyuncu e, gitti, ayrıldı. Rabiot son günlerde ayrılacak. Bir iki günü kaldı onun da. Yani bambaşka bir takım geldi. Juventus'ta bu kadar ayrılık beklemiyordum açıkçası. E, olması gerektiğini hep konuştuk ama bu kadar bir anda e, ciddi bir temizlik operasyonu olacağını bu çapta, bu kadar büyük bir çapta beklemiyordum. Hala gidenler gelenler devam ediyor. Juventus takımı tam kurulmadı. Şu an on biri saç çıkarın deseniz çıkaramayız. Ne biz çıkarabiliriz, ne Allegri çıkarabilir. Çünkü gündem çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Bir anda Depay ismi çıktı ve imza aşamasına gelindi. Ee, Kostic zaten geldi gibi görülüyor. Ee, Sassuolo maçında da ilk on bir çıkması bekleniyor. Yani böyle bir transfer sezonundan geçiyor Juventus. Paretisi'nin ismi çok ciddi şekilde geçmeye başladı. Sağ beke, sol beke takviyeleri gelebilir. Yani transfer dönemi Juventus için çok hızlı başladı, çok hızlı devam ediyor. Ee, zaten bunları e, Mercato'da e, yayınımızda konuşuyoruz detaylı bir şekilde. Tekrar aynı şeyleri bahsetmek istemiyorum ama e, transfer konusuna orada tekrardan konuşuruz. E, hazırlık kampı, çok yoğun bir hazırlık kampı yaşadı Juventus. Özellikle e, Amerika'da bir hafta kaldılar ve üç tane büyük maç oynadılar. Chiesa her ne kadar küçük bir takım olsa da Kanada Ligi'nde e, Real Madrid ve Barcelona ile arka arkaya maçlar oynadılar. Sonrasında Amerika'dan döndükten sonra çok yoğun bir kamp e, antrenman programına devam edip Atletico Madrid'de bu kez oynadılar. Hiç takım ara vermeden, dinlenmeden, ki bunun bedeli tabii ki çok ağır oldu skor olarak ama Allegri'nin bu maç e, Böyle olacağını biliyorduk çünkü oyuncularımız çok yorgundu. Dedik ki zaten iki gün sonra, iki maçtan hemen sonra iki üç gün boyunca oyuncular tatil verdi dinlenmek için ve lige hazır olduğunu, ligde bambaşka bir Juventus göreceğini e, açıkladı. Tabii bu çoğu taraftarı tatmin etmiyor çünkü Allegri'nin oyunu geçen seneden değil, Juventus'taki e, son sene, Sarri'den önceki seneden beri eleştiriliyor. Yavaş oyun, ruhsuz oyun diye. Tabii bunda oyuncuların da çok etkisi var. Orta sahada yaratıcılığın az olması, çalım atabilen, hızlı dribbling e, atabilen, yaratıcı oyuncu eksikliği çok vardı. Bu kez ise Vlahovic'in arkasına baktığımızda Di Maria, Kostic ve gelirse e, son dakika bir aksilik çıkmazsa Depay gibi oyunculardan bahsediyoruz. Bunlar öncekilerine göre daha hızlı, daha atlet ve daha yaratıcı oyuncular. E, tabii ki Juventus'a ileride bambaşka bir oyun katacaktır ama e, bu oyun anlayışını da Allegri ne kadar sürede takıma yansıta, e, ne kadar kısa sürede sistemi oturtabilir, bunu bekleyip göreceğiz. Ama şu an Juventus ligden çok hala transferleri bitirme e, uğraşı içinde gibi görünüyor.
Yeni sezonda Juventus'u nerede görüyorsun? Bir öngörü alayım senden.
Yani dediğim gibi kadroyu kuramadığımız için ligi öngöremiyoruz. Ligi öngörebilmemiz için tam kadronun bitmesi gerekiyor. Mesela bugün çok kötü, çok farklı yorumlar yaparım. Sol bek, sağ bek çok sıkıntılı falan derim ama yarın kalkarlar sürpriz bir sol bek transferi yaparlar. Ee, o zaman bambaşka bir şey söylemiş oluruz. Transferle bitse bile Allegri'nin oyununu görmek gerekiyor. Geçen senekine benzer bir oyun oynatırsa e, yine aynı sonuçlar olacağını düşünüyorum. Çok farklı bir şey olmayacak. Sadece giden gelen giden gelen oyuncular farklılık göstermiş olacak. Aynı oyun sistemi devam ettikçe Juventus tekrar başarısız olacaktır. Ee, yine ilk ilk dördü kovalayacak bir takım izleriz diye e, bir beklentim var. Ama Allegri'nin de kendi değiştirmesi gerekiyor. Bu oyundan vazgeçmesi gerektiğini, tempolu oynaması gerektiğini kabul etmesi gerekiyor. Sadece takım oyunu, takım defansıyla maçların kazanılmayacağını kabullenmesi gerekiyor ve e, kazanmak için biraz daha fazla atak, biraz daha gol atması gerektiğinin farkına varması gerekiyor. Bunların hepsini ilk dört beş haftada gördükten sonra daha sağlıklı bir değerlendirme olabilir. Ama Juventus'ta en azından giden gelenlerin e, giden gelen oyunculara bakıldığında hem taraftarın morali yüksek, beklentisi yüksek, hem takımda yeni bir e, motivasyon var, yeni bir ruh var. O ruhun pozitif yansıyacağını düşünüyorum.
Ee, Murat, aslında Milano'nun diğer tarafına da bakalım. Orası da aslında eksik parçalarını çok erken doldurdu Inter. Ama bazı transfer yarışlarında kaybetti. Ama hazır bir kadrosu da var açıkçası. İyi, iyi de bir kadrosu var. Yine şampiyonun en büyük adaylarından biri gösteriliyor ama e, yönetimsel e, hoca anlamında tartışmalar da var. Takımdan ayrılanlar da var. E, ama yerleri de doluyor. Sen bilmiyorum nasıl görüyorsun Inter'i sezon şampiyonluk yarışında nasıl bir Inter görürüz?
Ya Inter'le Juventus ikisi de benim gözümde şu anda e, ne olacağı belli olmayan kulüpler. Yani kadroları kağıt üzerinde iyi ama e, sahada belli olacaklar. Şimdi Inter'e baktığım zaman evet Lukaku diyorsun, iki sene önce bu ligi hani altın üstüne çevirmiş bir oyuncu. Ve yani ister istemez Inter'ler bir heyecana kapılıyor ama e, Lukaku konusunda bir de şu var. Yani şurada Mücahit Hocam da katılır. Kulusevski'nin Juventus'taki performansıyla şu an Tottenham'daki performansına bir bakın. Yani Conte öyle bir hocaydı ki her oyuncudan tam verim alabilen bir hocaydı. Şimdi Inzaghi bunu ne kadar kullanabilecek? Bu büyük bir soru işareti. Hani tamamen işi Lukaku'ya atın, siz gerisini kapatın mı diyecek? Yoksa hani geçen seneki gibi biraz karmaşa mı olacak? Onun haricinde baktığım zaman e, yani geçen sene Brozovic'le Perisic e, takımın en iyisiydi. Şimdi Perisic yok. Gosens yani Inter taraftarı çıldırtıyor bildiğin. Hani hepsi şikayetçi ondan. Yani kıyaslanmaz bile Perisic'le Gosens. Bir de ayrıca tabii Gosens'in sakatlık sıkıntısı var. Onlar da Kostic vardı Gosens'in sakatlıkları. Onu da şimdi Juventus sakatlılar. Bakalım artık kime yönelecekler. Onu biraz daha göreceğiz. Ee, savunmada Skriniar'ın gitme durumu var. Paris Saint-Germain'den yetmiş milyon teklif ediyor. Hani giderse Milenkovic, ondan sonra Tanganga gibi isimlerle ilgileniyorlar. Yani şu anda e, Inter hakkında, gelecek hakkında çok bir şey söyleyemeyiz. Aynı Juventus olduğu gibi. Eğer dediğim gibi Inzaghi gerçekten Conte'den tam verim alırsa, e, pardon, Inzaghi Conte'den değil, Conte gibi Lukaku'dan tam bir fayda alırsa e, Inter gerçekten yine bu sene şampiyonluk adayında önemli bir yere koyabiliriz ama ben şahsen bu şansı biraz daha düşük görüyorum ve Inter'in, yani kendi şahsi tahminimi söylüyorum, Inter'in bu sene e, lige ilk dört takım arasında ilk veda edecek takım olarak düşünüyorum. Yani şampiyonluk yarışında ilk kopacak takım bence Inter olacak gibi geliyor. Hatta bu işin sonunda e, Conte'nin de ayrılığı olabilir. Ben tahminim bu yüzden. Burada sevmediğimden mi artık bilmiyorum ama e, bu şekilde yani onlarla alakalı düşüneceğim. Aslında maçlarda kötü geçti.
İddialı ve iddialı bir yorum. Vallahi merak ediyorum ben de artık bu yorumun üzerine nasıl işleyecek süreç. Ee, Aynı zamanda da tabii dediğinde doğru, sezona en çok ne yapacağı tahmin edilebilir takım görüntüsünü Milan veriyor. Çünkü daha bir çok oynama yapılmadı. Neler yapabileceği az çok belli. Ee, onun için daha da güven veriyor ama işte bunun dezavantajı da var. O zaman da rakipler seni daha kolay tahmin edebiliyor. Öyle de bir dezavantajı var. Ee, Mücahit, Atalanta'ya geçelim. Geçen sezon sorunlu bitiren bir Atalanta vardı. Ee, hatırlarsın sen de yorumlarsın. Ee, Avrupa'ya yüklendiler. Orada verimsiz oldular. Lig son anda finalden kaçırdılar. Ligde istedikleri sonucu alamadılar. Ee, yeni bir yapılanma dendi. Gidenler oldu. Bir kırk e, civarı oyuncu kiraya gönderdiler. Yeni bir yapı, e, yapılanma, transferler bekleniyor. E, ama sezonda başlıyor. Gasperini ile devam denildi. Nasıl görüyorsun Atalanta'nın önünü?
Ya Atalanta geçen sene çok çok kötü e, bir sezon geçirdi. Beklentilerin çok uzağında bir Atalanta vardı. E, bir elin değmesi gerekiyordu, toparlanması gerekiyordu. Yeni oyuncuların gelmesi gerekiyordu. Eksik bölgeler çok fazlaydı. Gasperini bir yere kadar kapatabildi. E, yeni kan arayışları lazımdı Atalanta için. Ama e, transfer döneminin İtalya'daki en suskun takımlarından biriydi. E, Gasperini bu sabah transfer sezonu bizim için yeni başlıyor gibisinden bir açıklamada bulundu ama transfer sezonunun da bitmesine e, az kaldı. otuz bir Ağustos'ta bitiyor diye biliyorum. Yani yirmi günlük bir süreç var. Fırsat transferi kollayacaklar diye tahmin ediyorum Atalanta'nın. Ama bu süreçte e, ne kadar oyuncu alabilirler, gelen oyuncularla nasıl bir takım ortaya çıkabilirler bilmiyorum. Eğer zaten oyuncu alamazlarsa Atalanta'nın şansını çok çok az görüyorum. İlk altıya bile giremeyebilirler. Çünkü geçen seneden bayağı sıkıntıları vardı. Onlar gidermeleri gerekiyordu. Gideremeyince geçen senekine benzer bir Atalanta izleyecekmişiz gibi bir his var içinde. Ee, onların da transfer sezonu bittikten sonra değerlendirmek daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ya Mücahit Hocam sana bir şey soracağım. Ee, yani sence bu şekilde zaten Atalanta başarısız olur da peki Atalanta'nın yapması gereken transfer hangi mevki ve sence hangi oyuncu şu takıma çok iyi gider dediğim oyuncu kim olur? Yani bu kadar suskun bir Atalanta'ya sence lazım olan oyuncu kim?
Yani oyuncular desek. <laughs> Çünkü defansta sıkıntıları vardı.
Yani, yani
Orta sahada Josip İlicic falan zaten problemli insanlardı. Ee, bayağı bir Problem yaşıyorlardı takım içinde de.
Evet ama işte demek istediğim şu.
Ee,
Yani şu anda e, hepimiz İtalya futbol seven insanlar olarak baktığımızda Atalanta karşısında biraz e, olumsuzuz. Çünkü hani hamleler gelmiyor. Yani e, olumsuz bir hava olduğu için bu havayı tek bir transferle olumlu bir havaya çevirecek, çehre değiştirecek oyuncu nasıl bir oyuncu? Hangi mevkiye? Nasıl bir oyuncu lazım sence?
bilmiyorum.
Abi bunu transferde konuşuruz ya. Transferler geldikçe. Şimdi
Yani şahsen
Yani Dybala, Dybala, Dybala boşta olsa Dybala derdin.
adamı zora sokma. Hazırlıksız yakaladın adamı.
ne? Yani Dybala gibi bir
Yani böyle bir böyle bir şey olması lazım.
yani Dybala
Takımı ateşlendirecek, taraftarı heyecanlandıracak bir isim olması lazım. Şu anda da Atalanta'da ne onu yapabilecek bir bütçe görebiliyorum ne de o tarz bir profili boşta olan bir oyuncu aklıma gelmedi yani.
yani şunu düşünüyorum hani e, Malinovski, Miranchuk gidiyor galiba ondan şeyin. Kim vardı orada ofansif oyuncu? Bir ofansif orta saha vardı. Malinovski yok.
Josip İličić vardı.
Ofansif Malinovski, Malinovski gibi bir oyuncu daha vardı.
Hem şey
Gelemiyor daha ismi. İki, iki buçuk ay maç olmayınca böyle oluyor.
Koopmeiners miydi neydi?
Yok, Koopmeiners değil de. Yani şahsen e, Atalanta'ya ya savunmanın önünde orta sahada çok iyi böyle al ver yapacak bir oyuncu ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Hani bir nevi oraya bir Tonali, Locatelli gibi bir oyuncu ihtiyacı var ama şu saatten sonra onu nereden bulacaklar? Biraz da olumsuz. Ben Atalanta'nın bu sene
Ha, sadece o değil ki. Gosens gitti. Gosens'in yedeği oynuyordu. Şimdi Gosens'in yedeğini tekrar yedeğe çekecek bir oyuncu alamadılar. E, defansta çok ciddi sıkıntıları vardı. Merih'le devam ediyorlar. Hani zaten bir takımın defansında kilit oyuncu Merih ise ben o takımın defansında çok bir şey beklemem yani.
yani şimdi şu var.
Merih ikinci adam olur, yedek adam olur bana göre.
Ben şunu söyleyeyim. Yani Atalanta'nın muhtemel on birine bakıyorum. Scalvini stoper orijinli bir oyuncu. Orta sahaya çekilmiş gösteriyor. Hani adamlar artık orta saha olmadan savunmacı orta saha yapmışlar ki e, çok sıkıntılı bir durum.
İşte evet.
Ben e, Atalanta'nın artık bir şeyler yapması lazım ki orta sahaya kesin transfer lazım yani o şekilde.
Biz de merakla bekliyoruz Atalanta'nın durumu. Ama Roma'ya geçelim Murat. Roma'da aslında e, transfer sonunda e, hareketli geçen takımlardan biri. E, ama emin adımlarla ilerliyor gibi. Yani nokta atış, eksik olduğu yerlere transferi yapıyor gibi duruyor. Konferans liginden kalma, şampiyonluğundan kalma bir moral de var. E, gözlerini bu sene Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkına dikmiş durumdalar. E, sen Roma'yı nasıl görüyorsun? Bu sezon tehlikeli olacaklardır.
Valla transferde Atalanta ne kadar kötüyse Roma'da o kadar iyi.
Yani yaptıkları her hamle gerçekten transferde ders verir gibi. Yani hepsi bir açığı kapatıyor. Şimdi Wijnaldum desen orta sahada bir güç demek sana. Yanında Matic, yani, yani Matic iyi eksik kapatır.
Fatih de öyle.
Hani ki e, Roma'nın normalde bir savunmasını eksik gören bir takım e, yorumluyoruz ama yani o eksikleri önceden kapatabilecek bir isim. Şimdi Dybala'ya geldiğimizde Dybala e, son zamanlarda ismi olan ama performans vermeyen bir oyuncu. Özellikle Juventus'un Mücahit'in çok canını sıkan bir oyuncuydu. Ama e, son zamanlarda Juventus'un orta sahası da çok zayıftı. Yani yaratıcı, onun eksiğini kapatacak bir oyuncu da yoktu. Ve e, evet, büyük bir lider değil Dybala ama biraz da şey, mutlu olmayı seven, mutlu olduğunda daha iyi oynayan bir oyuncu. Ben Wijnaldum, Matic, Dybala, oraya bir Pellegrini, Zaniolo, yani bu beşlinin ben e, bu sene çok fazla iş yapacağını düşünüyorum. Belki de e, ligin sonunda şampiyonluk yarışında Milan, Roma, Juventus kalabilir. Yani çok sağlam bir sadece dediğim gibi e, onların da iyi bir stoper ihtiyacı var. Bakalım onun kim olacaklar göreceğiz.
Ee, Mücahit, sana da e, Napoli'yi sormak istiyorum. E, Napoli transferlerini hareketli geçirmeyen, aslında çok geliri elde eden ama o gelirin az kısmını transferde kullanan bir takım. Muhtemelen daha da hareketlenecektir. Geçen sezonda şampiyonluk yolunda kırılma yaşadılar son haftalara doğru. Ciddi bir avantajları varken e, önemli bir performans gösterirken yarıştan bir anda kopuverdiler. E, sen bu sene nasıl görüyorsun Napoli'nin yolculuğunu? E, gidenler, on birden gidenler oldu, eklenenler oldu. Adapte olabilecekler mi? O kırılganlık bu sene nasıl bir hal alır?
E, De Laurentiis e, Napoli ikinci ligden alıp e, buralara getiren, ikinci ligleri yaşatan, şampiyonluk yarışları yaşatan, e, Şampiyonlar Ligi'nde takımını boy gösteren e, bir başkan. Ama bunları yaptıktan sonra bir tık ilerisine gidemedi bir türlü ve artık ikincilik, üçüncülük, şampiyonluk yarışında olmak, Şampiyonlar Ligi'nde olmak e, Napoli taraftarlarını tatmin etmiyordu. Daha fazlasını istiyorlardı. E, Napoli de tıpkı Juventus gibi köklü değişikliğe gitti. E, Koulibaly gibi, Fabian Ruiz gibi, Insigne Mertens gibi takımın e, ke, kemiğini oluşturan çok önemli, her mevkideki en önemli oyuncularını gönderdiler, yollarını ayırdılar. E, yerlerine Kim Min-jae geldi Türkiye'den, Fenerbahçe'den. E, Forvet'e e, Simeone geldi. Ee, az az e, orta sahaya birkaç tane takviye yapıldı. Az az transferde.
Raspadori diyorlar.
Efendim?
Raspadori diyorlar.
Evet, e, az az isimler geçmeye başladı. Hareketli olmaya başladı. E, Simeone ile beraber dediğiniz gibi Raspadori'nin de ismini geçmeye başladı ve o transfer de büyük ihtimalle bitecek gibi. E, baktığımızda e, Napoli de son günlerin hareketli takımı transferde. Yani bu takımla, e, bu oyuncularla yeni bir Napoli izlemek heyecanlı olur. Eskisi kadar başarılı olur mu? Çok e, sanmıyorum. E, çünkü Koulibaly İtalya'da en iyi defans oyuncularından biriydi. Fabian Ruiz Napolili olsun olmasın herkesin çok beğendiği bir orta saha oyuncusuydu. Insigne Mertens'in Mertens'in Napoli'ye kattıkları ortada. Yeni gelenler bunların yerini ne kadar doldurur? Çok emin değilim ama Raspadori iyi transfer. E, Simeone e, iyi katkı verebileceğini düşünüyorum. Orta sahaya birkaç tane genç oyuncu aldılar. Onlar katkı verebilir diye düşünüyorum. Ee, ama geçen seneki Napoli'den çok da güçlü olacakmış gibi bir his uyandırmıyor bende Napoli.
Murat, sana da çok kısa Fiorentina ve Lazio yorumlarını alayım. İyi, geçen sene iyi bir Fiorentina vardı. Dağılan bir Lazio vardı. Transfer döneminde nasıl gördün iki takımı? Yeni sezonda bu iki takım neler bekliyor? Kısaca onları alayım senden.
Ya e, burada geçen seneden beri söylüyorum, hani İtalyan hocaya çok büyük e, saygım var. Gerçekten hani adam ofansif oynatmada gerçekten başarılı. Sadece biraz istikrar sorunu vardı. Bu sene baktığımızda geçen sene Vlahovic eğer takımı satmasaydı ilk dörtte görecektik aslında ama Vlahovic'in o satışı e, gerçekten Fiorentina'yı üzdü. Ama ben o etkiyi olmasa bile yakın bir etkiyi Jovic'ten bu sene alacağını düşünüyorum. Jovic'ten önemli bir katkı alacaklardır. Torreira gerçekten yani geçen sene Fiorentina'da çok iyi oynuyordu. Yani ben beğeniyorum gerçekten. Ki Torreira daha önceki senelerde de iyi oynayan bir oyuncu. Onun bonservisi niye almadılar şaşırdım. Çünkü altı yedi milyona e, transfer oldu gittiği yere. Onun yerine Mandragora'yı aldı. Mandragora uzun sene iyi oynadı ama bakalım yani ilk dört için yarışabilecek bir takım için başarılı olacak mı emin değilim. Yani göreceğiz. Biraz Luka Jovic'e bağlı bir kadro olacak. İtalyan hoca yine kendi takımını kuruyor. Ben Fiorentina bu sene yine geçen seneden biraz daha aynı seviyede veya biraz daha bir tık daha iyi olacağını düşünüyorum. Lazio'da ise yani Lazio'da beklenen oyuncular bir türlü gelmiyor şahsen. Yani evet Milinkovic Savic, Immobile iyi oyuncular ama yani bir türlü o savunmaya adam edecek bir transfer daha görmedik. Romagnoli öyle bir oyuncu değil. Gila diye bir oyuncu var ama tanımıyorum açıkçası. Göreceğiz, izleyeceğiz, göreceğiz. Yani Lazio'nun stoper sorununu çözmesi, savunma sorununu çözmesi lazım. Çözemediği sürece Lazio bu sene ilk yediye ilk sekize giremeyecektir bence. Yani ilk yediye giremez. sekizinci olur muhtemelen.
E, Mücahit, senden de son üç dakikada kısaca bir e, Sassuolo Verona değerlendirmeleri almak istiyorum. Çünkü iki takım da yıllardır çok can yakan takımlar. Sassuolo hücum hattına sürekli talipleri olan bir takım. E, ama sadece Scamacca'yı gönderdi. Korudu biraz. E, bu sezon nasıl bitirir?
Raspadori de gidiyor.
Verona desen dağıldı. Transferleri, oyuncuları, teknik direktörü dağıldı. Ki geçen sene Sassuolo'dan daha iyi bir görüntü çiziyorlardı. Bu iki takımın sezon başlangıcını nasıl görüyorsun?
Ee, ikisi, iki takım da geçen senenin en çok heyecan verici orta sıra takımlarıydı. Sadece İtalyan taraftarları değil, diğer lig, ligdeki sev, futbol severleri bile heyecanlandıran futbol oynatıyorlardı. Verona yanılmıyorsam Liverpool ve City ile beraber e, çok nadir üç dört e, oyuncusunun onu, ondan fazla gol attığı takımlardan biriydi. Hani inanın,
Şöyleydi. E, o dediğin takımlardan sonra üçüncü takımdı Verona. üç oyuncusunun on golü geçen üçüncü takım olmuştu.
evet, Liverpool vardı.
City mi? Bayern Münih City herhalde. Yoksa
City'di galiba. City,
öyle bir şey yok.
Evet abi.
Liverpool ve Verona. Yani Verona bunların arasında bir takımdı ama transfer süreci, e, sezonun bitmesiyle beraber en büyük sürprizi onlar yaptı. Tudor gibi bir hocayı gönderdi ki e, Tudor Verona'ya tarihinin en başarılı sezonlarından birini yaşatmıştı. Art, arkasından e, birçok oyuncusunu gönderdi, göndermeye de devam ediyor.
Aynen. Madrid.
Yerine transferler yapılmıyor. Verona resmen o se- geçen seneki başarı bize üç dört yıl yeter gibisinden bir kafaya girdi. Ve bu sene çok çok kötü e, bir Verona bekliyorum. İlk ona girebilir mi ondan bile şüpheliyim. Ki e, Bari'ye bile İtalya Kupası'nda dört bir yenilerek elendiler. E, bu bile ligin ligde nasıl bir Verona izleyeceğimizin özeti gibiydi. Sassuolo yine öyle. Scamacca'yı sattılar. E, arkasından Raspadori gidiyor. Frattesi ismi Juventus ve Milan'la anılıyor. Büyük ihtimalle o da takımdan ayrılacak. Çok ciddi kopuşlar oldu Sassuolo'da da. Onlar da İtalya Kupası'ndan erken elendiler. E, üç ikilik mağlubiyetle e, kupaya veda ettiler henüz e, yolun başındayken. Hani iki takımda da çok büyük e, sıkıntılar var. Sassuolo genç oyuncularla bir nebze olsun yine kendi oyununu oynayabileceğini düşünüyorum. Yine sekizinci dokuzuncu sıralarda olabilir diye düşünüyorum ama Verona'nın ilk ondan girilmesini biraz da mucize gibi görüyorum.
Ya hocam bu Berardi ne olacak ya? Kime gidecek bu Berardi?
Berardi sözleşme uzattı.
Hocam bilmiyorum artık.
Artık onu bekliyoruz.
Berardi sözleşme uzattı. Ee, Sassuolo yönetimi en, öne, en önemli oyuncumuzla yeni sözleşme imzalamaktan mutluluk duyuyoruz gibisinden bir açıklama bile yapmıştı.
Ya anlamadım hani
Ki bu Berardi iki gün önce taraftarla kavga etti.
yani ben şunu söyleyeyim.
Yani o kavga acaba takımdan ayrılacak mı diye sorular yöneltirken henüz yirmi dört saat geçmeden yeni sözleşme uzattı.
Onu, onları Mercato'da transferde oraya bırakalım. Bizi izlemeye orada devam etsinler transfer programında. Diyelim süremizi de açtık. Bakalım Scudetto yarışında yeni sezon nasıl başlayacak? İlk hafta maçları nasıl olacak merakla bekliyoruz. Sezonu, futbolu ve ligi özledik. Ee, kavuştuğumuz için de mutluyuz.
Hocam
İlk hafta maçlarından sonra da tekrar sizlerle kavuşmayı arzuluyoruz.
son bir cümle söyleyeceğim.
Geldiğiniz için ikinize teşekkür ederim. Son cümleler varsa birer cümle yalnız alayım, kapatacağım.
Son bir cümleyi söyleyeyim. Şampiyon Milan olacak. Küme düşecek takımları da tahminim Sampdoria, Cremonese ve Lecce olacak bence.
Senin ekleyeceğin bir şey var mı Mücahit?
Yok. İzleyip görelim. <laughs>
Ağzınıza sağlık. E, maçlardan sonra, ilk hafta maçları tamamlandıktan sonra görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.